Selam gençler, Ferrum YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videonun konusu erime ve kaynama noktalarının karşılaştırılması. Kovalent bağlı bileşiklerde biz erime ve kaynama noktası karşılaştırması yaparken zayıf etkileşim türlerine bakarız. Hangisinde daha fazla etkileşim türü varsa onun erime ve kaynama noktası daha fazladır deriz. Hocam eğer etkileşim türleri aynıysa neye bakıyoruz? O zaman farklı kriterler girecek. Onları da sırayla madde madde işleyelim. Gel şimdi şuradaki metni birlikte okuyalım ve detaya girelim. Kovalent bağlı bileşiklerde erime ve kaynama noktası molekül içi bağlara değil, tanecikler arası zayıf etkileşimlere bağlıdır. Bu nedenle erime ve kaynama noktası sıralaması yapılırken tanecikler arası etkileşimlerin kuvvetleri karşılaştırılır. Peki tanecikler arası etkileşimlerin kuvvetleri nasıl? Şöyle diyoruz. Hidrojen bağı büyüktür dipol dipol, o da büyüktür London kuvvetleri. Her zaman mı böyle? Hayır. Genellikle bu şekildedir. Yani dipol dipol etkileşim bazen hidrojen bağından da fazla olabilir. Tamam mı? Buraya genellikle ifadesini koyuyoruz. Dikkat et. Şimdi sağ tarafta bir bilgi var. Bu bilgi de bizim için oldukça önemli. Moleküllerin birden fazla etkileşimi olabilir. Tamam mı? Bak şimdi elimde 3 tane molekül var. Karbondioksit, H2S ve H2O. Bunların erime ve kaynama noktalarını karşılaştıralım. Öncelikle hangi etkileşim türlerine sahipler bunlara bakmamız lazım. Bir kere bütün maddelerde London kuvveti var mı? Var. Hepsine London'u yazdık. Tamam mı? Ardına polar moleküllerde biliyorsun polarda dipol oluyordu moleküller arası. Dipol dipol etkileşim de vardır. Hangileri polar? Karbondioksit polar bir molekül mü? Karbondioksit hatırlarsan apolarların en apoları demiştik. Apolar olduğundan dolayı apolarlarda London'dan başka hiçbir kuvvet olmaz. Tamam mı? Dipol dipol yok. H2S. Şimdi H2S oradaki S hatırlarsan oksijenle aynı grupta 6A grubunda şu şekilde bir bağ yapıyor. Tamam mı? Hidrojenle. Merkez atom üzerinde ortaklanmamış elektron çifti olduğundan dolayı H2S polar bir molekül. Polar moleküllerde ne vardı? Dipol dipol etkileşim vardı. Yazdık. H2O polarların en poları demiştik. Bunda da o zaman dipol dipol etkileşim var. Okey. Bunu da geçtik. Bir başka etkileşim türümüz hidrojen bağı. Karbondioksit apolar. Bunda hidrojen bağı yok. H2S polar, hidrojen bağı var mı? Hocam hidrojen bağı nasıldı? Hemen bir hatırlatalım. Hidrojenin fon elementlerinden yani flor, oksijen ve azot elementlerinden oluşturmuş olduğu bileşikler arasında Hidrojen bağı vardı. Şimdi H2S'teki S şu fondan birisi mi? Değil. O zaman hidrojen bağı burada yok. H2O'da fondan O var, hidrojen bağı var. Hangisinde etkileşim sayısı daha fazla? H2O'da. Diyeceğiz ki H2O'nun kaynama noktası H2S'ten daha büyük. H2S'in de etkileşim sayısı karbondioksitten daha fazla olduğundan dolayı onun da kaynama noktası karbondioksitten daha fazladır diyoruz. Olay bu. Aslında hidrojen bağı dipol dipolden daha güçlüdür ifadesi buradan çıkıyor. Yani çok en son hidrojen bağını yazdık ya, böyle bir algı oluşuyor. Hidrojen bağı büyüktür dipol dipol gibi geliyor. Yalnız hidrojen bağıyla yalnız dipol dipolü karşılaştıracak olsaydık aslında çoğu zaman dipol dipol etkileşim hidrojen bağından da fazla olurdu. Yani bu yüzden kesinlikle soru bankalarında gördüğün zaman ya işte hangisini daha güçlü bir etkileşimdir diye bir sıralama yazıp hidrojen bağı ve dipol dipolü soruyorsa bence o soruyu dikkate almayın. Tamam mı? Biz erime ve kaynama noktasını karşılaştırırken hidrojen bağı varsa en yüksektir diye ezbere gitmiyoruz. Etkileşim türlerini yazıyoruz. Hangisinde etkileşim daha fazlaysa erime kaynama noktası daha fazladır diyoruz. Şimdi burada bir de kırmızı renkler var. Bu kırmızı renklerin anlamı ne? Sağ tarafta yine bir güzel bir bilgi var. Bak bu bilgiye. Kırmızı renkte belirtilen etkileşimler o moleküllerin en etkin etkileşim türleridir. Şimdi H2O'da 3 tane etkileşim var. Hangi etkileşimi söyleyeceğiz hocam? Bana soruda soruyorlar. Yoğun fazla H2O moleküllerinin etkin çekim kuvveti nedir? Etkin dediği zaman hidrojen bağını diyoruz. Tamam mı? Kırmızı olanlar etkin. Böyle sıraladın, en sonda kalan, bak sırayla gidiyorsun. London, dipol, dipol, hidrojen. En sonda hangisi varsa o onun etkin kuvvetidir. Tamam mı? H2O için en sonunda hidrojen bağı olduğundan dolayı hidrojen bağı etkin. H2S'te dipol dipol, karbondioksitte ise London diyeceğiz. Tekrar ediyorum, sıralaman neymiş? Önce London'lara bakıyorsun, sonra dipol dipol'e, ardından hidrojen bağına bakıyorsun. Şimdi peki etkileşim türleri aynı olursa nasıl karşılaştıracağız? Onunla alakalı da bir örneğimiz var. Şuradaki gibi karbondioksit ve CS2. Şimdi oksijenle kükürt aynı gruptaydı. Doğal olarak karbon oksijenle şu şekilde bağ yapıyorsa kükürtle de bu şekilde bağ yapacak. İkisi de apolar. Hocam nereden biliyoruz apolar olduğunu? Merkez atom üzerinde ortaklanmamış elektron çifti yok. İkisi de apolar. Apolar olduğundan dolayı London'dan başka kuvvetleri yok. İkisinde de birer tane etkileşim türü var. İşte eşitlik söz konusuysa o zaman elektron yoğunluğuna bakıyorsun. Elektron yoğunluğu ya da mol kütlesine, yani molekül ağırlığına bakıyorsun. Hangisinin kütlesi daha fazlaysa onun kaynama noktası daha yüksektir diyorsun. Şimdi Oksijen ikinci periyot elementi, kükürt üçüncü periyot elementi. Üçüncü periyot elementi olduğundan dolayı elektron sayısı daha fazla olacak kükürtün. Elektron sayısı daha fazlaysa CS2'nin kaynama noktası karbondioksitin kaynama noktasından daha büyüktür diyeceğiz. İşte bunları böyle cevaplıyorsun. Peki hocam, hani hep kovalente kovalent karşılaştırdınız. Ya araya bir tane iyonik sıkıştırırlarsa ne yapacağız? Ya da bir metalik bağ koydu ne yapacağız? İşte böyle bir soru gelirse de şu şekilde bir genelleme verebiliriz. İyonik bağ ya da metalik bağ büyüktür, hidrojen bağı büyüktür, dipol dipol büyüktür, London kuvveti. Örneğin bak şimdi buraya güzel bir örnek olmuş aslında. Bütün her şeyi bu örnekte görebilirsin. H2, Cl2, HCl, HBr, H2O ve NaCl. Bunlara karşılaştır diyor. Öncelikle etkileşim türlerini yazalım. Hepsinde bir kere London var mı? Var. London bütün kovalent bağlı bileşiklerde var. Yazdın. Hocam NaCl kovalent bağlı bileşik değil ki. İyonik bağ. London yazmıyoruz. Direkt iyonik bağ yazıyoruz. Sonra dipol dipol var mı hepsinde? Dipol dipol nelerde oluyordu? Dipol dipol dediğimiz şey dipol dipol, bak kafamın üstünde, tamam mı? Tam kafamın olduğu yerde yazmayayım. Polar taneciklerde oluyordu. Şimdi H2S, X2 yapıların tamamı neydi? Apolardı değil mi? Bu apolar bunda yok. Apolar bunda yok. HCl, HX'li yapılar bizim için polar yapılardı. HCl, HBr, HF bunlar polar. Polarlarda dipol dipol var. H2O polar bir molekül, dipol dipol var. NaCl zaten kovalent bağlı bir bileşik değil. NaCl iyonik bağlı. Bu yüzden dipol dipol var mı yok mu diye bakmayız. Direkt ona iyonik bağ yazar geçeriz. Tamam mı? Yani şunlar ametaller arasında yapılan bileşikli ve moleküller olduğundan dolayı bunlar da dipol dipollük, Londonluk, hidrojen bağı var mı yok mu bakılır. Ama bundaysa direkt iyonik bağ diyoruz. İyonik bağlarda bunlara bakmıyoruz. Tamam mı? Kovalent, iyonik. Hidrojen bağı hangilerinde var? Apolarlarda zaten olmuyor. Hocam hidrojen var, hidrojen bağı vardır. Yapma, artık öğrendin. Hidrojen bağının olabilmesi için hidrojenin fon elementlerinden herhangi biriyle bileşik yapması gerekiyordu. HCl ve HBr'de fondan hiçbiri yok. H2O'da ise fondan O var. Burada hidrojen bağı var diyoruz. NaCl zaten iyonik bağlı bileşik, ona bakmıyoruz. Şimdi bunları yazdık. Tamam mı? Biliyorsun ki iyonik bağların genel özelliklerini söylerken de sana şunu söylemiştik. İyonik bağların erime ve kaynama noktaları çok yüksektir. Bu yüzden bir kere kovalent bağı doğrudan döver geçer. Tamam mı? İyonik bağ gördüğün zaman kovalent bağlardan direkt yüksek yapıyorsun. Tamam hocam, geriye sadece iyonik bağ hallettik. Kovalent bağlar kaldı. Kovalent bağlarda da etkileşim türü büyük, etkileşim sayısı fazla olan daha fazlaydı. H2O'da diğerlerine göre daha fazla etkileşim var. H2O da bundan fazla. Hocam HCl ile HBr'ninki eşit. Eşitse elektron yoğunluğuna bakıyordun. Değil mi? Klor 3. periyotta, bromsa 4. periyotta. Sorularda bu bilgi sana verilir. 4. periyotta olduğuna göre elektron sayısı daha fazla, elektron sayısı daha fazla olduğundan dolayı HBr de HCl'den büyüktür diyorsun. Zaten HCl de Cl ve H2'den çok daha büyük. Niye? Çünkü iki tane etkileşim türü var. Diğerlerinin birer tane var. Hocam birebir olanları nasıl karşılaştıracağım? Hidrojen ilk element, bir tane elektron var. Klorsa 3. periyotta hidrojene göre daha fazla elektron sayısı var. Elektron sayısı fazla olanın etkileşim türleri eşitse erime kaynama noktası daha yüksektir. Böyle bir sıralama yapmış olduk. Olay bundan ibaret gençler. Bak şimdi bitirdik bunları. Sağ tarafta genel bilgiler var. Bu bilgileri de okuyalım, ardına soru çözelim birlikte. 9 dakika mı olmuş? Evet, 9 dakika. İyonik bağlı bileşiklerin ve metallerin erime noktaları birbiriyle genellikle karşılaştırılmaz. Yani sana sodyum metali ile NaCl'inki genellikle sormazlar yani. Sormaması da gerekir. ÖSYM de sormaz. Dikkat edin bunlara. Ama şöyle bir not vereyim size. Belki daha önce söylemişimdir, hatırlamıyorum. Metallerin erime kaynama noktasını karşılaştırırken genellikle saf metallerin, yani sodyumun sodyumlu bir alaşımdan, örneğin sodyumlu alüminyum alaşımı olsun, şu da sodyum metali olsun. Hangisinin erime kaynama noktası daha fazla derlerse saf haldekinin erime kaynama noktası genelde daha fazla oluyor. Bu bilgiyi de verelim. Tamam mı? Bak devam et. Birden fazla sayıda iyonik bağlı bileşik var ise iyon yükü büyük, iyon yarıçapı küçük olan erime noktası genellikle daha yüksektir diyor. Hatırlarsan iyonik bağlan kaynama noktası karşılaştırmasında bu bilgileri vermiştik. Demiştik ki işte Mg, Cl2, Al, Cl3 bunların erime kaynama noktasını karşılaştırırken atom yarıçaplarına bakıyordun. Atom yarıçapı büyük olanın erime kaynama noktası daha küçük oluyordu. Atom yarıçapı küçük olanın ise erime kaynama noktası daha büyük oluyordu. Alüminyumunki daha küçük olduğundan erime kaynama daha büyük oluyordu. Hatırla burayı, iyonik bağlı bileşiklerde anlattım. Eğer hatırlamıyorsan o videoya bak. Tamam. Üçüncü madde, birden fazla metal varsa metalik yarıçapı küçük olan yukarı ve sağa doğru metalik yarıçap azalıyordu. Azaldığında hacim küçülüyor. Hacim küçüldüğünden dolayı merkezdeki protonlar elektronlar daha fazla çekiyor ve bunları koparmak daha zor oluyordu. Bu nedenle de erime kaynama noktası daha yüksek oluyordu diyoruz. Bunlar da genel hatırlatmalar. Daha önce metalik bağda da yine bu bilgiyi vermiştim. Şimdi burada 4 tane sorumuz var. Onlara bakalım. Yukarıda verilen moleküllerin oda koşullarında kaynama noktaları arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir diyor. Şimdi Etkileşim türlerine bakıyoruz. Bir kere hepsinde London var. Değil mi? London tüm kovalent bağlı bileşiklerde var. Ardına dipol dipol var mı ona bakacağız. Dipol dipol olabilmesi için polar olması lazımdı. Yapısında yalnız karbon ve hidrojen bulunduran taneciklerin hepsi apolardı. Baktığında yalnız karbon ve hidrojen bulunduruyor. Apolar. Apolarsa apolarlarda dipol dipol yoktur. Yapısında 3 tür tanecik bulunduran, bak karbon, hidrojen ve klor bulunduruyor değil mi şu ikinci madde? 3 tür madde bulunduranlar polar maddelerdi. Polar olduğundan dolayı burada bir dipol dipol etkileşim var. Yapısında yine 3 tür atom var birincide. Karbon, hidrojen ve oksijen, yine dipol dipol etkileşim var diyoruz. Hidrojen bağı var mı? Hidrojen bağı olabilmesi için hidrojen fon elementlerinden biriyle bileşik yapması lazımdı. Fondan hidrojen O ile bileşik yaptığından dolayı burada bir de hidrojen bağı var diyoruz. Burada bir kere oksijen de yok. Oksijen olmadığından dolayı hidrojen bağı yok. Burada da zaten hidrojen bağı yok. Etkileşim türlerini yazdık mı? Yazdık. Hangisinden daha fazla etkileşim var? 1'de. 1'in kaynama noktası o zaman daha büyük. Ardına 2, sonra ise 3 diyoruz. Bunları çözmek bu kadar. Başka bir şey yok. Tamam mı? Gel şimdi 50. örneğe. Helyum, NH3 ve NaBr maddeler için yargılanan hangileri doğrudur diyor. Aynı şartlar altında kaynama noktası en yüksek olan NaBr'dir diyor. NaBr bir kere sodyum metal iyonik bağlı bileşik. İyonik bağlı bileşiklerin erime kaynama noktası kovalentlere göre daha fazladır. Yani NH3'ten daha fazla olacak. Bu bir doğru. Zaten helyumda soygaz, soygazdan erime kaynama noktası çok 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 düşüktü. İkinci üniteden hatırlarsın. Helyum sıvısı, helyumun sıvı halinde tanecikler arası indüklenmiş dipol dipol etkileşimi vardır. Dipol etkileşimi olabilmesi için polar bir molekül olması lazım. Polar bir şey var mı helyumda? Yok. Helyumda yalnız London, yani indüklenmiş dipol indüklenmiş dipol etkileşimi var. İki yanlış. Yoğun fazla NH3 moleküller arasında hidrojen bağı vardı. H fon elementlerinden herhangi biriyle bileşik yapmış mı? Yapmış. Ne ile? O zaman moleküller arasında hidrojen bağı vardır. Doğru bir ifade. Doğruları soruyor. Cevabımız 1 ve 3 C seçeneğidir dedik. Örnek 51. Yukarıdaki grafikte halojenlerin hidrojen ile yaptıkları bileşiklerin kaynama noktaları arasındaki ilişki verilmiştir. Buna göre diyor yargılanan hangileri doğrudur? H'nin kaynama noktası HBr'nin kaynama noktasından büyük olmasının nedeni Hi moleküllerinin kütlesinin daha fazla olması diyor. Hidrojen bağı var mı? Bunlar zaten polar moleküller. Hidrojen bağı var mı? Yok.
HBr'de de yok, HI'da da yok, HC'de yok ama HB'de hidrojen bağı var. Neden? Çünkü fondan N ile bileşik yapmış. Şimdi hepsinin etkileşim türü aynı mı? Şu üçününki de aynı. London, London, London var. Bir de polar olduklarından dolayı dipol, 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 dipol var. Eşitlik durumunda neye bakıyorduk? Mol kütlesine bakıyorduk. H'ninki daha fazlaysa demek ki mol kütlesi yani elektron sayısı daha fazladır. Doğru mu? Doğru. HB'nin kaynama noktası HCl'nin kaynama noktasından büyük olması nedeni hidrojen bağıdır. Çünkü etkileşim türü daha fazla HB'de. Doğru. HB bileşiğinin yoğun fazlarında moleküller arası baskın olarak dipol dipol etkileşim vardır diyor. Hidrojen bağı da var burada. O zaman baskın olan hidrojen bağı. Hatırlayın. London, dipol dipol ve hidrojen bağı demiştik. En son hangisi varsa o daha baskın yani etkindi. 3 yanlış olmuş oldu. Cevabımız 1 ve 2, B seçeneği. 52. ve son örneğimiz C5H12 formülüne sahip iki farklı bileşiğe ait molekül modeli yukarıda verilmiştir. Buna göre aynı şartlarda bulunan iki molekül için aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. İki molekül de apolardır. Şimdi formüller ne? C5H12. Bu da C5H12. Yapısında yalnız karbon ve hidrojen bulunduran tanecikler apolardı. Apolardı, doğru mu? Doğru. Aynı koşullarda birinci bileşiğin kaynama noktası daha yüksektir. Demiştik ki London kuvveti bundan bir önceki videoda eğer işte etkileşim türleri aynı, elektron yoğunlukları da aynıysa en son dallanmaya bakıyorsun. Hangisinde daha fazla dal var, yani çıkıntı var. Baktığın zaman şurada bir tane çıkıntı var. Şuradaysa bir burada, bir burada iki çıkıntı var. Dallanması fazla olanın erime kaynama noktası düşüktü. Doğal olarak 1'inki daha yüksek olacak. Çünkü bir tane dal var. 1 2 daha yüksektir diyor. B doğru. Şimdi hocam diyeceksin ki kafanıza geliyor. Evet, farkındayım. Şöyle biraz yukarı kaldırdığım zaman kafama gelmez. Tüm şıkları görürsün. Geldik C'ye. İkinci molekülün temas yüzeyi daha azdır diyor. Evet, ikinci molekülün temas yüzeyi daha azdır. Doğru. D seçeneği ise birinci ve ikinci moleküller arasında dipol dipol etkileşim görünür diyor. Apolar tanecikler arasında dipol dipol etkileşim görünmez. D seçeneği bizim için yanlış oldu. İki molekül de suda çözünmez diyor. Demiştik ki benzer benzeri çözer. Yani polar molekül poları, apolar da apoları çözer genellikle. Bunlar da polar olduğundan dolayı suda polar, bunda çözünmez. Doğru bir ifade. Evet. Böylelikle erime ve kaynama noktası karşılaştırmalardan bahsetmiş olduk. Hemen bunun sonunda bir test var. Bu testi çözmeni istiyorum. Zaten çok fazla soru yok. Kaç? 5 tane soru var. Ellerinden öper. Şimdilik bu kadar. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere.